Vallahi biz gelip burada oturup dinleniyoruz. Burası sakindir, evet. Çok yemeklidir. Gelip oturuyorlar, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Evet. Biz dama oynuyoruz. Çok iyi dama oynuyoruz. Evet. Vallahi ben 20 senedir kahve, çayhaneye gidip geliyorum, çayhaneye. Abi zaman öldürüyorlar. Gidecek başka bir yeri yok, işi yok. İşi olmadığı zaman böyle yapıyor. İşi olan işi gidiyor, işi olmayan burada takılıyor. İmkanlar müsaade etmiyor ki. Şimdi biz de tatil yapmak, gitmek istiyoruz. Her yere gidip gitmek istiyoruz. Yalnız gidemiyoruz ki. Her şey pahalılaştığı için gidemiyoruz.
Ara sıra geliyorum. Sırf dinlenmek amacıyla. Dama oynanıyor, damayı seyrediyoruz. İşte orada da biraz vakit geçiriyoruz. O zevki tadıyoruz. Arkadaşlık bağı kuruluyor. Kahvede iki saatimi geçiriyor yani. Kahvede 2 saatimi geçiriyorum. Yok, başka gideceğimiz yer yok. Mahrumiyet bölgesi burası. Ancak ne olur? O vaktimizi kahvede geçiririz. O 2 saatimizi orada geçiririz.
Gelip 5-6 hepsi gidiyor.
Hepsi oyun için geliyor buraya. Zaman öldürmek için geliyorlar genelde. Sabah geldiğimizde ilk önce temizliğimizi yapıyoruz. Sonra çayımızı falan ocağımızı yakıyoruz. Hazırlığımızı yapıyoruz müşteriler falan gelene kadar. İlk önce mesela bu demimiz bitti ya şuraya kadar geldiğinde diğeri yanmamak için sonradan demliyoruz bunu. Şöyle istersen size göstereyim. Her bir çaydanlığa her zaman bir çay bardağı dem koyuyoruz. Sonra da buraya koyuyoruz, bekletiyoruz hocam. Bu zaten bu hazırdır. Bu da bir 5 dakika sonra falan olacak. Sonra müşteriye sunuyoruz. Genelde açık alanı daha tercih ediyor millet. Aynen. Genelde buraya da hep gelenler bizim yaşlı müşterilerimiz geliyor. Damacılar, dominocular falan geliyor. Yani hepsinin çay o içişi de yani bazılarınki açıktır. Üstelik şöyle ufak bardakta içen var. Normal bardakta içen var. Bir de duble bardaklarımız var. Onlardan içen de var.
Bölgemizde malum olduğu üzere sosyal aktivitelerin neredeyse hiç olmadığı bir yerde yaşıyoruz. Siirt ilinde yaşıyoruz. Burada bir tiyatro etkinliği, bir sinema ve herhangi bir spor etkinliği olmadığından dolayı Ben ve benim gibi düşünen vatandaşlarımızın çoğu gelip kıraathanede zaman geçiriyor. En değerli zamanını böyle öldürüyor. Kıraathanede yapacağınız tek şey oyun oynamak, stres atmak. Yenilen stres kazanıyor ama <laughs> kazanansa stresini atıyor. Bunun aşırı fazlalaştığını görüyoruz son zamanlarda. Demek ki bizim insanımızın o kadar işi gücü kalmamış. Sadece gelip kıraathanede zaman geçirmek kalmış. Yani bu o kadar kıraathane açılacağı yerine bence daha güzel şeyler yapılması gerekiyordu.
İkinci parti. Valla sıkılıyoruz, yapacak bir iş yok. Biz de okey oynuyoruz. Bazen bende kalıyor, bazen arkadaşlarda kalıyor. Valla bazen 5 saat, bazen 3 saat, bazen gelmiyoruz. Duruma göre değişiyor. Valla başka bir yapılacak bir iş yok. İşsiziz. Biz de geliyoruz buraya, ne yapalım? İş olsaydı ben buraya gelir miydim? Gencim, çalışmam lazım. İş olmadığı için ben de geliyorum bu zamanı burada harcıyorum böyle.
Arkadaşlarla oturup çay içiyoruz. Akşamları maç seyrediyoruz. Varsa da dam oynuyoruz, damin oynuyoruz. Vakit geçiriyoruz. Akşam 5'ten sonra işten geldikten sonra hemen hemen 3-4 saat oturarak sohbet ediyoruz. 3-4 saat geçiyor. Alışmışız. Kaçak çay güzel sohbet, çekirdek, oturup konuşup dertleşiyoruz. Millet işsiz kaldığı sürece kahveye gidip kahvede oturup dertleşir. Bunun sebebi işsizliktir.
Kahve şu şekilde, hava çok sıcak olduğu için kahve serindir. Gelip burada dostlarımızla zaman geçiriyoruz. Eskiyi yad ediyoruz. Zamanımızı burada geçiyoruz. Siirt'in etrafında fazla bir sosyal etkinlik yapılabilecek bir yer yoktur. Yani imkanlar biraz kısıtlı olduğu için genelde millet kahveyi tercih ediyor. Ondan sonra Siirt'te biraz işsizlik olduğu için de daha çok bu kahve geleneği gelişmiştir. Çünkü millet burada kendini, birbirini görüyor, dostlarını görüyor, hal hatır soruyor, arkadaşlarını, akrabalarını burada soruyor. O yüzden bizim burada bir kahve kültürü daha çok gelişmiştir Siirt'te.